Yuhlayan arkadaşlara da teşekkürler. Biz yaşamımız boyunca Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduk. Ama Kürt halkının realitesini reddeden insanların da kafasından inmeyeceği bu böyle biline.
Yürekli bir televizyoncu yok mu konuşacak? Size laf söyledi beyler.
Atın bu adamı, o adamı atın.
Türk diye bir şey yok.
Bölücülük yapıyorsun.
Cehenneme git.
Kalabalığı yararak ve kameraları yararak masaya geldiğinde, masaya oturduğunda sadece benim dizlerime dokunarak beni sakinleştirmeye çalıştığını hatırlıyorum. Şaşkınlık içerisinde ellerini iki tarafa açıp yani gülsün mü, ağlasın mı, bu komedi midir, dram mıdır, trajedi midir? Onu anlamaya çalışıyordu sadece.
Güzellikler ve dostluklar adına söylemeye çalıştım ama insanlar nasıl algılarsa algılasınlar. Benim kimliğimi içimden kimse alamaz. Bu böyle biline yani. Yani ben yıllarca bunu söyledim. Kürt ve Türk halkları kardeştir ve yıllarca da böyle kalacaktır. Ve biz yıllarca Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduğumu söyledim. Binlerce yıl daha bölünmeyeceğini savunuyorum ama Kürt realitesini sahiplenmek ve kabul etmek zorundadır bu ülke. Bunu söylüyorum, bu kadar yani. İşte devlet işte şey yani alsınlar götüne gideyim, ne yapayım yani.
Bu sertleşme o hakaretlerden sonra oldu. Çünkü umarım yayınlarken bunu kesmezsiniz. Çünkü sünnetsiz pezevenk, bölücü, vatan haini, sen İmralı'ya git, Öcalan'ın yanına git diye üzerine yürümeye de başladılar. Yani başka bir halk üzerinden bile, başka bir halkın varlığı bile küfür olarak kullanılabildi o gün orada. Yani sünnetsiz demek ne demek? Bunu orada sözüm ona Türkiye'nin seçkinleri yapıyor. Medya temsilcileri, sanatçılar. Üzerimize bir takım cisimler yağmaya başladı. Benim alnıma bir çatal değdi. Bunun üzerine çok gerildi çünkü onu gördü alnıma değdiğini. Çok sinirlendi ve çok gerildi.
Başım belada. Adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada. Tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.
Yani şirazesinden çıktı her şey. Fakat o sırada bunu tetikleyen çok önemli bir şey oldu.
Sahneye çıkan şarkısını söylerken bir anda şarkısının sözlerini değiştirdi ve bir doğaçlama yapmaya başladı. Asıl o çok tetikleyici oldu salondaki bu kötü ve ürkütücü havanın yükselmesinde. Bu şarkıyı söyleyen o sırada bizim masaya doğru bakarak adeta bize ithaf ederek vatan bizim, eller sizsiniz, siz elsiniz. Yani bu hava yaratıldı salonda.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Atatürk yolunda tüm Türkiye, bu vatan bizim ellerin değil. Haydi magazin eller!
Bu şarkı biter bitmez yine biz ne olduğunu anlamadan tam kalkmaya hazırlanıyoruz ama önümüzü bile göremiyoruz. Ama o sırada sürekli olarak çatallar, bıçaklar fırlatılıyor bize. Hatta üzerimize yürüyenler olunca tabii ki yani birkaç kişi de herhalde koruma içgüdüsü oluştu ama garsonlar, oradaki görevli çocuklar etten duvar oluşturdular bizim önümüzde neredeyse. Ama o arada da Magazin Gazetecileri Derneği mensuplarının da birçoğunun bizi korumaya çalıştığını, salonu sakinleştirmeye çalıştığını gördüm. Aktör Mehmet Aslantuğ'un yine bize siper olmaya çalıştığını ve salonu sakinleştirmeye çalıştığını gördüm. Savaşay'ı gördüm bir ara. Ama önümüzdeki basın, yani kamera ordusundan görebildiğim salonun profilinde de herkes ayakta, işte bize dönmüş, küfredenler var, hakaret eden var, bir şeyler fırlatanlar var. Kimileri ayakta tempo tutarak marş okuyor. Ben oradaki herkesin pespaye bir amigoya dönüştüğünü gördüm bir anda. Bunun içerisinde çok önemli oyuncular, çok önemli işte şarkıcılar falan da vardı.
Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de.
Kişisel olarak bendeki ilk duygu şuydu, Ahmet'i korumalıyız. Çünkü linç edecekler. Fakat tabii hiçbir şey yapamıyorsunuz o sırada. İkincisi de çok büyük bir yazıklanma duygusuydu. Çok yazıklandım. Yani 5 dakika önce Ödülü açıklandığı için onu alkışlayan insanlar aradan 5 dakika geçmeden sadece bir Kürtçe şarkı açıklamasından dolayı onu linç etmeye kalkıyorlar ve yani Kafka romanlarından daha beter bir başkalaşım yaşanıyor orada. Çok dehşete düşmüştüm. Yani bunu yapabiliyor olmaları korkunç gelmişti bana. Herkes müthiş ajite, herkes bir diğerine tepki göstermeye davet ediyor. Herkes bir diğerinin tepkisini bile az bulup onun daha üzerinde daha nasıl hakaret edebilirim, daha nasıl hatta paralayabilirim falan duygusu içerisinde ve ne yazık ki o anda nasıl bir serbest çağrışım olduysa Sivas'taki otelde çıkarılan yangın ve yakılan aydınlar oldu. Orası da bir oteldi çünkü. Benim aklımdan hızla geçen şeylerden bir tanesi bu olmuştu. Bunu çağrıştırmıştı bana. Biz tam kalkmak üzereyken bir anda bir 10. Yıl Marşı okunmaya başlandı. Yine o şarkısının sözlerini değiştirerek okuyan sanatçı diyemeyeceğim, beni bağışlayın. Birisi, herhangi birisi. Bir 10. Yıl Marşı okumaya başladı. Biz tam kalkmak üzereyken marş başlayınca tekrar oturduk. Yani marşı kesmeyelim diye yerimize oturduk. Tabii memleket bölündüğü için o sırada herkes huşu içerisinde, ayakta, kendinden geçmiş vaziyette, elini kolunu sallayarak 10. Yıl Marşı okuyor ve dehşet verici bir görüntü tabii ve seçkinler tırnak içerisinde bunlar. Hani sokakta kendini kontrol edemeyecek olan insanlar da değil bunlar. 10. Yıl Marşı'nın bitmesini bekledik biz. Okundu ve salondan çıktık ama